Evet. Şimdi sigara tanıtımlarına devam ediyoruz. Sigarayı açacağım. Açacağım da nasıl bir yöntem uygulasak. Böyle koysak şuraya. Şöyle açsak olur mu? Böyle açılıyor. Böyle o yoğun bir tütün aroması geliyor. Tütün tabi kokusu var yani. Oo, sigaraya bak. Slim. Çok güzel. Almanya'dan arkadaşlar getirdi. Bak. Görüyor musun? İncecik sigara. Hı. Müthiş bir sigara. Müthiş bir sigara diyelim. Hı. Zaman aşımına uğramış uğraşlar, gereksiz soruşturmalar, söz konusu özne-nesne ilişkisi, hatta nesnenin yokluğu bile bir ilişki kurma biçimidir. Yeni bir nesneye el yordamıyla sözen Brown ve Gardner-Wells çoktan kesişen yollar. Çoktan kesişen yollar.